Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Baloncraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir yorum atarsanız benden çok güzel bir kalp alacaksınız. Kalp aldığınızı bildirimi şu anda size hemen gelecektir. Arkadaşlar biliyorsunuz Baloncraft'ta en son köylülerin hepsini küçültmüştüm. Sonra bütün dünya küçülmüştü. Tabii ki arkadaşlar acil bir şekilde köyden uzaklaşmam gerekiyordu. Uzaklaştım. Şimdi bakalım köyde benim troll yaptığımı anlamışlar mı? Hemen Süleyman abinin yanına doğru gidelim. Allah! Artık geri düşünce hasar alıyorum. Bir yerlerim kanıyor. O yüzden dikkatli olmak lazım. Buradan aşağıya doğru inelim. Bu arada arkadaşlar biliyorum eski videoları atıyorum. Eski videoların hiçbiri sıkıcı değil arkadaşlar. Siz çok izlemiş olabilirsiniz. Bir kere daha izleyin benim hatırım için. Çünkü Balon Kafa'nın kanalı kapandı. Açtırmaya çalışıyorum ve ben o videoların hepsinin çöpe gitmesini istemiyorum arkadaşlar. Yaklaşık olarak yedi yüz tane video var. Hepsini üçer dörder saat boyunca uğraşıp çektim, yükledim ve inanılmaz şekilde emek verdim. Hepsi boşa gideceğine benim kanala gitsin diye Balon Kafa'dan izin aldım. Benim kanalda videoları bulabilirsiniz. Ters maske versus balon kafa, balon kafa versus ters maske diye işte bir tane seri gibi bir şey oluşturdum. O videolardan atacağım. Günde iki video daha gelebilir. Ah, ayağımı vurdum yine. Aa, terbiyesizin biri burada troll yapmış arkadaşlar. Aman bu köyde ne kadar çok trollcü var. Bu arada kesinlikle desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Lütfen olabildiğince like, yorum, bir de videoyu paylaşın lütfen. Bunlar benim için çok önemli. Süleyman anlaştığınız gibi bunlar burada dursun diyor. Bir dakika, ne yapıyor bu? Aa, gördü beni. Gördü beni, gördü beni. Arkadaşlar vallahi gördü. Nereye doğru gidiyor? Aa, kameralar falan gelmiş köye. Arkadaşlar bak bak izliyor beni, izliyor. Vallahi izliyor arkadaşlar. Ne yapıyor acaba? Yine bir şeyler çeviriyor arkadaşlar balon kafa. Aha, bu ne la? Anam, köylü şeyleri gelmiş. Süleyman abi bunlar ne?
Yazık günah, balon kafanın akrabalarıymış. İnanılmaz üzücü bir olay yaşanmış köyde.
Ne yaşanmış Süleyman abi ya?
Sen üzülmek ne bilirsin. Bunlar var ya, bunlar evsiz kalmış.
Bu ne diyor? Bir tane zümrüte soru işareti ne?
Para ver abi ne olur, okul için ya.
Bana bak, sen kırk beş yaşında falan gözüküyorsun ya. Ne oldu sana?
Ne olacak ya? Versene paranı cimri herif. Aa, çocuk bile anladı. Vallahi cimrilik yüzünden akıyor. Süleyman abi bunda vicdan ne gezer? Bu vicdansız bir insan olmuş.
Ya ne vicdansız ya, Allah Allah. Bak elmasım var, elmasım. Elmasım olmasa zaten verirdim ya. Ne verecek Süleyman? Bu kesin saklıyordur paraları diyor. Allah Allah, geldi yine bak Süleyman abi bir şeyler dedi gitti. Süleyman abi bu balon kafa var ya. Aa, hepsini getirmiş.
Ne yapacaktın? Bir tane mi alacaktın? Baksana yavrucakların üzerleri para parça olmuş.
Süleyman abi seni kandırıyor gerçekten ya.
Versene lan para.
Sen var ya, göstereceğim. Şey, ben şunları hemen bozdurup vereyim Süleyman abi. Yardımsever bir insanım ne de olsa. Sökünür paraları menet diyor. Aa, yemin ederim paralarını aldı. Süleyman abi gördüklerimi görüyor musun?
Evet görüyorum bak, çok fakir bunlar ya.
Sen e, öyle gör. Evet doğru doğru. Şimdi ben hemen şey yapayım şunları da. Bakalım arkadaşlar, bakın. Yine parasını alacak değil mi? Çabuk ver yoksa dönlere kalırım diyor. Aha, kılıç çekti arkadaşlar. Şş, bana bak, çocukların parasını çalma. Nunen ya, ne çalması? Numge'ye götüreceğim diyor. Görüyor musunuz? Hemen kaçtı. Köylüleri dilendiriyor. Ana, Her tarafa bırakmış baksanıza. Şurada da var. Ya burada da var bakın. Şş, bana bak, bu keltoş senin paralarını mı aldı?
Oyna gel çok deme bak o çok bir insan. Bana bana ver.
Ne parası ya, Allah Allah. Dur şunları hemen bir bozdurup geleyim. Bir dakika, ben bu oyunu çözerim, bozarım arkadaşlar. Bu keltoşun ettiği yeter artık. Baksana köylüleri dilendiriyor.
Aa, şuna bak. İyilik yapıyor diye balon kafaya suç atıyor. Terbiyesiz, yakalayın bunu. kırk beş kırk merkez, burada bir suçlu var. Lütfen içeri atalım.
Hayır hayır şey yok yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Hemen kaçalım arkadaşlar. Gidelim arkadaşlar, şu köylülerden birazcık alışveriş yapalım. Bakalım burada kaç tane insan kalmış. Bu köylüleri küçültüp dilendiriyor mu bu acaba? Bak ben köylüleri trollerken acaba ayarlarını bozdum da bu köylüler dilenciliğe mi başladı? Selamünaleyküm.
Aleykümselam, işim var.
Tamam benim de işim var. İki dakika baksan şunları bozdursana.
Sence oradan bakınca bankacıya benziyorum lan.
He oradan bakınca ne oldu? Tamam özür dilerim, teşekkür ederim. Arkadaşlar bunlar yine sinirlenmiş. Balon kafa köylüleri dilendiriyor. Selamünaleyküm.
Aa, bu bizi trolleyen adam, yakalayın.
Anam nereden tanıdınız? Maskemden tanıdılar kesin. Şu maskeyi de bir şekilde arkadaşlar gizlemek gerekiyor. Neyse bakalım. Aa, köy normale dönmüş. Merhabalar merhabalar. Şunu hemen bir değiştireyim şuradan iki dakika.
Aa, merhaba.
Ah, tanımadı. Şey ben bunları hemen bir takaslayacağım. Sen nasıl bir dolandırıcı? Aa, elmas bozdurmuyor mu?
Biz de elmas geçmez.
Ama alıyorsun elmas, alsana ya birazcık.
Olmaz.
Bildiğiniz geçimsizler ya bunlar.
Aa, bak bak ne diyor, ben seni bir yerde hatırlıyorum. Gel bir dakika.
Yok teşekkür ederim, teşekkür ederim. Arkadaşlar bu köyde herkes beni hatırlıyor. Maskemi bundan sonra gizleyeceğim trollerken. Gizli yerimde kalan kırk altı tane zümrüt ile bakalım şu görmüş olduğunuz dilencilere zümrüt verirsem ne olacak? Hemen gidelim arkadaşlar. Balon kafada etrafta kesin beni izliyor.
Aa, getirmiş bak, biz bu çocuğun günahını aldık. Gerçekten elmas kalpli bir adam ya. Aa, zümrütleri versene hadi hadi.
Tamam vereceğim, ver bakalım. Onun ne oldu lan?
Çok sağ ol enayi.
Eee verdim, ne oldu şimdi?
Biraz daha versene abi ne olur be.
Süleyman abi ben buna şey veriyorum, e, zümrüt veriyorum da bu soru işareti ne oluyor?
Hiç anlamıyor. Vallahi bak bunda zeka gerilemesi falan var. Orada sana zümrüt var mı diye soru işareti, soru eklerini bilmiyor musun sen? Süleyman abi bu okumamış. Bunu anaokulundan başlatacağız. Bak ben sana söyleyeyim. kırk beş kırk merkez okul kaçağı biri var.
Sen de hemen söyle ya, kırk beş kırk merkezi al, bir tane daha vereyim. Bu var ya bildiğin çöp kutusu gibi. Aha Süleyman abi sen yeni bilgisayar mı aldın?
Tabii canım, nereden geliyor bu paralar, nereden geliyor bir bak bakalım.
Ben nereden geldiğini anladım şimdiden. Bunlar var ya balon kafayla işbirliği yapıp bütün köylüleri dilendirtiyor. Ama ben bunları kurtaracağım arkadaşlar, merak etmeyin.
Bak sevincinden yere düştü çocuk, yazık günah ya, yerlerde sürünüyor. Git diğerlerine de versene lan.
Tamam Süleyman abi herkese dağıtacağım. Arkadaşlar bunları var ya ben kesinlikle kurtarmalıyım. Hemen gidelim. Merhabalar küçük çocuk, al sana zümrüt. Ee, hiçbir şey vermiyor arkadaşlar bu.
Fakirim diyorum ya, sen ne kadar insafsız bir insansın ya.
Tamam al al al, yeterince aldın mı? Sana da şundan vereyim.
Allah!
Vallahi var ya bunlarla çok zengin olurum da maalesef vermek zorundayım ya.
Kime vermek zorundasın söyle kulağıma.
Söyleyemem, dövüyor.
Tamam tamam ben sizi kurtaracağım gerçekten. Merak etme, tamam mı?
Lütfen bak seni bir yerden izliyordur. Konuşma benimle, zümrüt ver lan.
Tamam tamam şöyle zümrüt verelim sana da. Arkadaşlar bu balon kafa var ya iyicene çığırından çıktı. Şöyle birazcık daha buna verelim. Tamam. Başka var mı buralarda? Noob maske zümrüt veriyor. Gidip toplayacağız şimdi noob diyor. Bakın arkadaşlar. Şöyle yine dolduralım. Başka yok mu? Başka fakir olan var mı? Süleyman abi hepsine verdim. Şöyle ooo. Aha bu ne?
Aa, çocuğun yemeğini çalıyor. Bu kadar insansızlık olmaz. Aa, yemeğimi aldı ya ben seni.
Tamam tamam al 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 yemeğini. Allah Allah şuna bak ya. Arkadaşlar bildiğiniz tezgah kurmuş bunlar, yemin ederim vallahi ben hemen uzaklaşacağım. Bir dakika görünmezlik pelerinimi bir alayım. Dumbledore'un bana hediye ettiği görünmezlik pelerinimi bir giyeyim bakalım. Aha da görünmez oldum. Şimdi arkadaşlar balon kafayı izlemeye gideceğim. Kesin bir şeyler yapıyordur. Bakalım arkadaşlar etrafta dolaşan biri var mı? Aa bakın bakın. Bakın balon kafa arkadaşlar etrafına bakıyor. Kesin bir şeyler çevirdiğini biliyorum. Sekiz zümrütleri menet çabuk verdi yoksa dönerim. Bak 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 bak. Her tarafı kameralar ile kapatmışlar. Aa cebinden alıyor galiba. Aha suçüstü bir yakalayayım seni. Bir koku geliyor ya Süleyman diyor. Aa bak bak çocuğu da dövdü. Aa görüyor musunuz? Geldi çocuğa bir tane vurdu ya.
Neden böyle oluyor? Hep dayak yiyen benim. Süleyman abi biri görünmez olmuş bak izliyor. Kesin bizim foyamızı ortaya çıkartmaya çalışan biri var. Dikkatli olalım.
Arkadaşlar bu kameraların hepsi görünmez olduğumu gösteriyormuş. Yok ya ben bunları nasıl kurtaracağım bilmiyorum da bir dakika arkadaşlar hemen. Uzun menzilli sihir zamanı. Menzilimize girdiği anda o görmüş olduğunuz yavrucağı kurtaracağım arkadaşlar. Bakalım. Aha nasıldı bu bir dakika. Ee, meşaleler sarı, çimenler yeşil. Şuradaki fakiri zenginleştir. Hoba! İşe yaradı. Vallahi işe yaradı arkadaşlar. Aa Süleyman abi gibi biri oldu. Ama gözlükleri falan var arkadaşlar. Baksanıza adam harbiden zenginleşti. Aa gidiyor vallahi gidiyor. Eee ne oldu acaba? Sihrin işe yarayacağını hiç bilmiyordum. Hemen gidelim arkadaşlar. Sizi kurtardım diyeyim de birazcık belki elmas falan verir. Zümrüt falan verir. Aha. O birader selamünaleyküm. Ben seni kurtardım.
Beni kimse kurtarmadı. Ben kurtuldum. Al sana birazcık zümrüt buraya da.
Aha zümrütleri dökerek gidiyor. Vallahi çok zenginleşti herhalde, bakayım. yirmi sekiz tane. <laughs>
İnanılmaz zengin oldum. Vallahi nasıl oldu ben de anlamadım ya.
Arkadaşlar düşürdüğü zümrütlere bakın. Şöyle toplayalım hemen. Oo, vallahi var ya ben böyle böyle zengin olurum arkadaşlar. Süneyman acil bir konu. Bir tane kaçkak var diyor. Bakalım kaç tane bıraktı. Üf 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 üf. Her tarafa bırakmış ya. Kesin maske kaçırdı. Aranla kananı lazım. Bakın arkadaşlar yine benim üzerime kaldı suç. Vallahi var ya aha.
Komutanım görüyorum tam karşımda.
Ee, tam karşında değilim aslında da neyse boş ver. Geliyorlar arkadaşlar, peşimdeler. Vallahi var ya yine benim başım belaya girdi. Şimdi bütün köylüleri kurtaracağım. Hemen kaçalım. Allah geliyor vallahi geliyor. Abi bırak elmas vereyim zümrüt vereyim ne olur ya. Peşim bırak peşimi bak ben sana şey verebilirim. Ee, Maaşının iki katını on katını vereyim ne olur ya. Bıraksana peşimi. Ah, ah geliyor. Ne oldu?
Çıkamayacağım mı zannediyorsun? Aa, İnsan alan aşağı çabuk, kanunla kaçamazsın.
Bak sana birazcık zümrüt vereyim, al. Bak gördün mü?
Aha görevli miyim? Aa, o ne lan? Tamam şimdi cezan on katı oldu. Şimdi şikayet ediyorum seni, bekle komiserim. Bu adam bana zümrüt verdi, işi bırakıyorum, yakala.
Tamam bıraktıysan beni bıraksana ne olur ya. Peşimden gelme bak, hadi git ya.
Yok olmaz.
Maalesef arkadaşlar bunu ben öldürmek zorundayım. Gel bakalım. Ya ben sana dedim akıllı ol, birazcık zekice davranın ya. Arkadaşlar Balıkava'nın dediğini gördünüz mü? Süleyman hepsi kaçtı. Noob maske yaptı kestin, yakalayalım diyor. Vallahi dikkatli olmak lazım. Hemen görünmez olalım arkadaşlar bakın. Aa vallahi var ya polis olmuş, polis olmuş. Sinan'ı da aldım, şimdi bittin sen diyor. Bakalım ne yapıyor? Oo etrafa sıkıyor bir de. Baksana ya hepsi kaçmış. O noob maskeye bak diyor. Allah bu görüyor beni, bu görüyor beni.
Kaçma, gördüm seni.
Tamam tamam bırak beni, bırak beni ne olur. Şu taraftan ses geldi. Kesin evinde diyor arkadaşlar. Vallahi bu köylüler ve köylü diyorum, bu polislerin vallahi özellikleri mi ne açılmış. Beni görüyorlar, yemin ederim görüyorlar. Hemen ağacın tepesine çıkayım. Bunlar ağaca çıkamıyor.
Maymunla bu vallahi ağacı çıkıyor komiserim, gördüm.
Hemen yukarı doğru gidelim. Bak hala geliyor. Maalesef seni sihirlemek zorundayım. Şöyle. Aha evimde evimde gördünüz mü? Bakın evime girdi.
Aa bak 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 orada orada gördüm kameradan, yakala.
Hani nerede? Ben de gördüm, yakalayacağım diyor. Vallahi arkadaşlar geliyor. Aa, çabuk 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 çabuk. Çabuk kaç ters maske. Arkadaşlar çıkamıyorum. Kanunun anına teslim ol. Pis kaç kalk diyor arkadaşlar, hemen kaçalım. Vallahi geliyor. Çok hızlı koşuyor bu. Polis olunca daha da hızlı koşmaya başladı. Hop suya atlayalım şöyle. Ne oldu? Yakalayamadım. Polise bak, beni yakalayamıyor. Ne oldu? Sizi var ya şikayet edeceğim. Teslim ol, ateş ederim diyor. Ateş etsene. Ateşten korksak kampa gitmezdik kampa. Ya da bunu kullanırım mı? Neyi? <gasps> Elindekine bak. Kafa sallıyor arkadaşlar. Göreceksin sen, bekle. Her şeyini hackleyeceğim diyor. Vallahi arkadaşlar bakın elindekini gördünüz mü? Hacker aletinden almış. Şimdi seni hackleyeceğim. Şimdi seni hackleyeceğim diyor. Allah vallahi seviniyor arkadaşlar. Ben olabildiğince menzilinden çıkayım bunun. Birazdan bütün bilginin de göstereceğim sana diyor. Arkadaşlar hemen uzaklaşalım. Vallahi var ya bak ben bunu yaptım diye pişman olabilirim ama hak ettiler arkadaşlar. Benden gizli para kazanmak olur mu? Bir sonraki bölümde görüşürüz. Vallahi başıma neler gelecek bilmiyorum. Bu arada bugün ikinci video gelebilir veyahut da bundan önce video gelmiş olabilir. Eski videolardan biri. Onu da izleyip paylaşın ne olur. Bakın desteğinize ihtiyacım var arkadaşlar. Lütfen destek olursanız çok sevinirim. Like atın, paylaşın. Yani bunlar ücretsiz şeyler. Ters maskenin sizden her zaman istediği şeyler var. Beğeni atıp, yorum atıp, bildirimleri açıp bir de bir arkadaşınıza videomuzu atmanız. Lütfen bunları yapın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Ben kaçayım şöyle uzaklaşayım. E, balon dedenin yanına doğru gidelim. Belki beni korumak için bir şeyler verir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Ben kaçtım. Hoşçakalın ve de bay bay. Lütfen çok like istiyorum. Sadece like istiyorum. Like like. She's like the diamond. Diamond'ı severim. Like'ı da severim. Lütfen at. Bu arada ekrana iki tane video geldi. O iki videodan istediğinizde tıklayabilirsiniz. Sağda solda hemen tıklayalım bakalım.